Merhaba arkadaşlar, ben Vedat Kanat, Vedat Kafkas, arkadaşım.
Ömer Faruk Peker.
Ee, sizlere e, şu anda kendi bulduğumuz, e, yapmış, yap, yapacağımız bir güzel bir hareketi paylaşacağız. Bu hareketimiz çok süper olup e, sizin de yapmanızı e, şiddetle istiyoruz. Çünkü çok süper hareketimiz. Bunu e, rapçiler yapıyor, e, hip hopçılar yapıyor, Amerikalı hip hopçılar yapıyor. Biz de burada Ömer arkadaşımla çok güzel diye bir hareket bulduk. O hareketi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Eminiz ki beğeneceksiniz. Şimdi Ömer'in de bu Ömer arkadaşımın da bu hareketler hakkındaki düşüncelerini alalım. Ömer,
Evet. Bu hareketimiz çok süper. Çok çok güzel.
sizin de
Amerika, sizin de bu hareketi yapmanızı çok şiddetle çok çok istiyorum. Bitti.
Şimdi yapınca, yapınca göreceksiniz.
Şimdi yapınca göreceksiniz.
Ellerim, ellerimle dikkatlice bakın.
Ellerime dikkatlice bakın.
Evet, başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Haydi Vedat Kafkas de.
Haydi Vedat Kafkas, başaracaksın.
Tamam Ömer. Hadi. Hey. Hey. <laughs>
<laughs> Evet, başaracağız.
Hey yok. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Şaşırdık. Olabilir. Canlı yayın değil mi? Canlı yayında böyle şeyler olabilir.
Evet, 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 evet.
Tamam, yeni, yeniden alabiliriz değil mi? Şu anda biz bu görüntüleri çektik, YouTube'ya vereceğiz ama canlı yayında şaşırdık. Olabilir. Yeniden yapacağız yani. Deneme hakkımız sonsuz. Hadi. Şimdi hey. Hey. <laughs> Yine şaşırdık ama deneme hakkımız yani hareketler bizde. Yine yapacağız değil mi? Söyle. Yapacağız da.
Evet, yapacağız.
Başarana kadar yapacağız.
Başarana kadar yapacağız.
Evet.
Bu hareket bizim için ve bu hareketi sonsuza kadar ben yapacağım.
Son, iki, üç, dört.
iki, üç, dört.
Oley. Oley. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu son hakkımız. Arkadaşlar bu işin iyice boku çıktı. Biz bu hareketi yapacağız. Geri ver. Hey. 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 <laughs> Allah'ım ya Rabbim, niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor? Anlamıyoruz ya. Ya kameraya çekmeden önce süper yapıyoruz değil mi?
Evet.
Nedense kameraya çekince yanlış yapıyoruz. <laughs> Yeniden abi, yeniden.
Heyecanlanıyoruz.
Bizde deneme hakkı bitmez. Oley. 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 Aa! <laughs>